Sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Ee, ben bu Amin gol attı arkadaşlar. Maça iki dakika önce başlamıştım.
No one drowns when I'm around.
Hayır. Bu nasıl bir şey ya? Bekleme süresi. Abi Ersin öyle, Ersin öyle bir şey Sen nasıl
Stand back. Trained professional here. Don't mess with the whistle.
Şöyle ben Ronaldinho'nun dribleriyle gidiyorum. Çekil Edgar, çekil, çekil Edgar, çekil. Emz sen de çekil, Emz çekil, Emz, Emz hanım. Çekilin Emz hanım, çekilin. Bu kadar. Altı rüzgar. İki, iki zafer golünü de ben attım, bu kadar. Bu kadar başka bir şey yok. Rüzgarını, rüzgarını bana hayır.
Eat my bubbles.
Bana hayır. Allah destansı. Çok kötü. Ücretsiz bir şeyler var. Şu hiper şarj alamam. Şeyin on bir seviye olması gerek. Baksanıza Shelly acayip kötü. Cin'i alacağım. Cin yeni kontrol. Yeni savaşçı arkadaşlar. Hadi bismillah. Cin'le birlikte savaş topu oynayalım. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. yüz kırk üç abone olduk. Bu aileyi iyice büyütebiliriz arkadaşlar. Proteo. Gel. Haydi Cin, haydi Cin. Cin çünkü oğlum. Bu karakter ya bir ara manyak manyak bir şey ya. Kabinata'ya indirebilirim. Kabinata şey ya. Şu an kontrolü bende. Şimdi şu an kontrolü yapıyorum Kabinata'yı. Kabinata oynayamam ya. Maç bitti, bu kadar arkadaşlar, bu kadar. Gen gol attı yine. Yıldız oyuncudan of. En çok iyileşmeyi ben almışım. En çok öldüreni bu almış. Yıldız oyuncudan. Görevlerden hepsini yapmışsın. Çıkış.
Tamam. Evet, çift hesaplaşmaya geçiyorum. Bunu günün kazananı olmaya çalışıyorum. Evet. Futbol oyunu arkadaşlar. Günün kazananı olabilirsek çok güzel olabilir. Savaşçı bu. Ronaldo bak. Ronaldo var. Şimdi Ronaldo Brawl Stars oynuyor. Futbol yerine Ronaldo Brawl Stars oynuyor. Çok mantıklı. Aha dokuz. Hadi oğlum. Oğlum sen de asistin var oğlum burada. Asist yaptım. Aşı var abi, alıyorum. Abi ben bilmiyorum. Abi sen nasıl, oha oradan nasıl atlıyorsun? No teaming. İngiliz lan adam. Bismillah. Saldırıyorum, Allah ne verdiyse. Çekilin vururum. Hadi oğlum. Hadi ki. <laughs> Bizim ya. Tamam tamam. Sana arkadaşlar arkadaşlar. Hmm. Çıkış. Artık kırk hiçbir şey yaramayacak, ondan emindik zaten. Sonraki hedef. Hedefimi gösteririm arkadaşlar. Hedefim bu benim. Hayır. O nasıl rüzgarlı? Sniper var burada. Aziz attı. Evet, öldürdüm ben. Colt benden soruyor. Sen nereden çıktın? Colt seni Colt'larım kardeşim. Hadi onu atarsın şimdi. Sniper gol attı. Antipop gol attı.
Passat yoksa seni öldürürüm. Passat yoksa sen sen tabii yaparsın öldürürüm. Hadi sniper atarsın mı sniper? Arkadaşlar Star Hediyesi bir efsaneyi çıkartabilirsek. Buradan efsaneyi çıkmazsa haydi bismillah haydi. Şurada hemen e, Ender. Ender. Çok güzel. Ender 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 altın. Oyuncu ara. Hmm. Kaç euro? Sanki euro. Sanki euro bin beş yüz kredi için az ya. Mega kutu beş tane, on tane, yirmi tane mega kutu. Özel teklifiniz bu mu kardeşim? Kardeşim bu ne? Cinin ne kostümleri var? Bu ne la? Bu bizim bildiğimiz cinle benzemiyor hiç. Buzun da kostümü var. Buzdaki şu kostümü alamadım. Karşı var, bir de şu var. Şu hiç, şu hiç, şu değil. Bu çok kötü. Bu çok kötü, bu çok kötü. Nerede lan öbür Godzilla kostümü? Godzilla kostümünü bulalım. Şu da abi acayip güzel de yani ne diyeyim. Supercell'deki şeyi alabiliyorum. yirmi dokuzluk elması var. Ee, başka ağaç kaka Barley mi? Barley. Hemen Nita'nın da kostümünü. Ben de şu kostümü var ama bu telefonda değil arkadaşlar. Şu kostüm yok, şu kostüm yok, şu kostüm yok, şu kostüm yok. Şu kostüm yok. Oğlum ne kadar kostümü varmış lan senin. Rekor kırdı arkadaş. Arkadaşlar videoyu burada bitirelim istiyorsanız. Ee, bitiriyorum arkadaşlar. Güle güle.